Sayın seyirciler, Maksimum Sağlık programında tekrar bir aradayız. Bugün size özel teknikler göstereceğiz. Orijinal yoga sistemini uygulayacağız. Bu arada çakra, enerji merkezleriyle ilgili çok önemli bir kitabımız yayınlanmış. Ondan yararlanabilirsiniz. Özel çakra teknikleri var. Ve nefeslerle başlıyoruz. Karın nefesi, eller karında. Al, şişir. Ver, çek. Bu şekilde devam. Karın kısmına odaklanın. Alıyoruz, şişiriyoruz, diyafram iniyor. Veriyoruz, içe çekiyoruz. Yükseliyor akciğerler. Alt kısmını çalıştırın. Veriyoruz, bitiriyoruz. Göğüs nefes, eller göğüste. Al, göğüsü genişlet. Ver, bırakın sönsün. Akciğerlerin orta kısmını çalıştırın. Veriyoruz, bitiriyoruz. Omuz nefes, eller omuzlarda. Al, kollar yukarı. Ver aşağı, kollar gövdeye dokunsun. Devam. Akciğerlerin üst kısmını çalıştırın. Veriyoruz, bitiriyoruz. Kollar iniyor. Tam yoga nefesi. Al, karın şişir. Göğüs genişlet. Omuzlar yükseliyor, tam alıyoruz. Ver, karnı içe çek. Göğüs, omuzlar iniyor. Tam veriyoruz. Bu şekilde devam. Akciğerleri tam çalıştırıp güçlendiriyoruz. Bugün size özel bir teknik göstereceğiz. Herkes bize katılabilir. Özellikle solunum rahatsızlıkları için, astım, alerjiler için çok iyi gelen bir uygulamadır. Nefesi bitirip sırt üstü yere yatıyoruz. Herkes minderlerini, battaniyelerini kullanabilir. Yere yatıyoruz. Ayaklar birleştirip avuçlar yerde. Nefes al, kalçaları kaldır. Ver eller kalçaların altına yerleştir. Nefes alırken dirseklerin üzerine kalkıyoruz. Gövdeyi kaldırıyoruz. Verirken kafanızı yavaşça yere koyun. Duruşta kalıyoruz ve göğüs bölgesine odaklanıyoruz. Mümkünse gözleri kapatıp göğüs bölgesine odaklanıyoruz. Akciğerleri çalıştırıyoruz. Solunum fonksiyonlarını düzene sokuyoruz. Sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Nefes alırken otuz santim sağ ayağı kaldırıyoruz. Verirken indiriyoruz. Alırken sol ayağı kaldır. Ver indir, dinamik uygulama. Bu şekilde devam ediyoruz.
Göğüs bölgesine odaklanın. Nefes hareket senkronize olmalı. Alırken ayağı kaldıracağız. Verirken indireceğiz. Bu teknik solunum rahatsızlıklarına çok iyi gelen bir tekniktir. Kış geldi. Birçok insanda soğuk havalardan öksürük oluşabilir. Bu tür rahatsızlıklara çok iyi gelen bir tekniktir. Ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Nefes alırken her iki bacağı kaldırıyoruz. Verirken indiriyoruz. Al kaldır. Ver indir. Dinamik uygulama. Nefes hareket senkronize olacak. Alırken bacakları kaldırıp verirken indireceğiz. Mümkünse gözleri kapatıp göğüs bölgesine odaklanıyoruz. Akciğerleri çalıştırıp arındırıyoruz. Dinamik uygulama. Ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bacakları kaldırıp duruşta kalıyoruz. Bu statik uygulamadır. Nefes normal olacak. Akciğerleri çalıştırıp güçlendiriyoruz. Solunum fonksiyonlarını düzene sokuyoruz ve solunum rahatsızlıklarını gideriyoruz. Duruşta kalırken gözlerinizi kapatıp göğüs bölgesine odaklanın. Odaklanmalar tekniğin etkisini artıracak. Odaklanma çok önemli. Sayın seyirciler, bu şekilde bugünkü çalışmamız sona eriyor. Maksimum sağlıkta tekrar buluşacağız ve sağlığınızı geliştiren, iyileşmenizi sağlayan etkili orijinal yoga sistemini uygulayacağız. İyi çalışmalar.